Merhabalar, ben DietWorks ekibinden diyetisyen Gökçe Orakçı. Bugün neden kilo alırız hakkındaki doğru bildiğiniz yanlışlardan bahsedeceğim. Neden kilo alırız? Her konuda doğru bilinen yanlışların olduğu gibi bu konuda da aklınızı karıştıracak bilgiler var elimde. Hepimizin kilo alma sebepleri birbirine benziyor ancak zannettiğiniz gibi bu çok yemek yemek değil. Anabolizma yani sentez, basit moleküllerden daha karmaşık moleküller oluşturma yani yapım tepkimeleridir. Katabolizma ise aynı tanımın tersi olan yıkım tepkimeleri olarak bilinir. Metabolizma ise bu tepkimelerin tamamı yani hem sentez, yapım hem yıkım tepkimeleridir. Şimdi metabolizmaya geniş bir açıyla baktığınızda adeta içerisinde 1 milyar personelin çalıştığı, her birinin bir üst merciye bağlı olduğu sistemler ve hepsinin amacının aynı olduğu bir çalışma sisteminden ibaret. Ancak bir koca fabrika nasıl 10 basit kural ile yönetilemezse metabolizma elemanları da sadece basit şekilde enerjiyi verdim, yak sistemiyle çalışmaz. Yani sahip olduğunuz kilolarınız gerçekten bir ekip işi. Peki nasıl kilo aldık? 1. Maalesef çok yedik. 2. Su içsek yaradı. Aslında ikisi de doğru desem. Diyet matematik işidir. Alınan enerji ile harcanan enerji arasındaki farka bağlı olarak ya kilo alırsınız ya da kilo verirsiniz. Hepimiz hayvan hücrelerine sahibiz. Yani bizler aldığımız enerjinin fazlasını dışkı ya da idrarla atmıyoruz da yağ olarak depoluyoruz. Ama ben çok az yağ yiyorum. O yağ ile bu yağ tam olarak aynı değil. Aldığınız enerji karbonhidrat, yağ, protein üçlüsünden biri olmak zorunda. Üçünü de alıp harcayamadıysanız üzgünüm ama üçü de yağ olarak depolanıyor olabilir. Eğer bir havuç olsaydık nişasta olarak depolanacaktı. Geç saatte yemek yemeler, her sabah pazar sabahı gibi kahvaltı yapmalar, öğlen yemek yedikten sonra iş arkadaşlarıyla beraber kurabiye atıştırmalar ve üzerine oturarak çalışmalar, eve, işe, markete, eşe, dosta her yere arabayla gitmeler, işte bunların tamamı bir araya geldiğinde günümüzün özellikle metropolün en büyük problemi olan kiloya evriliyor. Ancak papaz her zaman pilav yemiyor. Yani yiyor da her zaman kilo yapmıyor. Videonun burasına kadar gerçekten size anlatmış olabilirim. Ama aranızda eminim ki vallahi yemiyorum ya diyen bir kesim de var. Hadi biraz da sizi konuşalım. Yıllardır sizi kimse kale almadı. Yıllardır arkanızdan öyle diyor ama kesin gece yiyor dendi. Yıllardır su içtiniz ve yaradı.
Herkes her şeyi yerken siz ağlayarak salatalık kemirdiniz. Hatta daha da beteri artık bu beslenme hayat tarzı haliniz oldu. Ekmek yemeyeli 20 sene oldu. Börek ve çöreklerin kokusu arasından kerevizi ayırt edebildiniz. Meyveleri öğlen 3'e kadar tükettiniz. Üstelik günde 5 litre su bile içtiniz ama ödeme atamadınız. Hatta ve hatta biraz önce söylediğim kilo alan insanların düştüğü hatalara asla düşmediniz ama yine de kilo aldınız. Çünkü beyin bazen, hatta çoğu zaman kurnaz. Kilo almak bazen alınan enerjinizin azlığına bağlı da olabiliyor. Hadi gelin anlatalım. Bazal metabolizma hızı dediğimiz enerji sizin tabiri caizse koma halinde harcadığınız enerji. Ancak siz koma halinizden oldukça farklısınız. Bu sayede sabah uyandıktan sonra yataktan kalkabiliyor, giyinebiliyor, işe gidebiliyor, hatta spor yapıp kaslarınızı haddinden fazla yorup hamlayabiliyorsunuz. Bu noktada bazal metabolizma çizgisinin oldukça üstünde bir enerji harcıyorsunuz. Yani bunları yapmaktan vazgeçmeyeceğinizi varsayarsak yeni bazal metabolizma hızınız bu çizgi. Üzgünüm ama siz bu seviyede tüketim yaptığınız için metabolizma, yani hatırlayacağınız o 1 milyar işçi çalışamıyor. Çünkü enerjileri yok. Beyin organlara müsrif tanısı koyarak çalışma kapasitelerini düşürdü üstelik. Ve siz bu enerji seviyesinde tüketmeye devam ettikçe beyin ya bir daha enerji gelmezse diye girdiği kıtlık bilinci yüzünden yediğiniz salatalıkları bile yağ çevirdi. Depo depodur, enerji enerjidir. Bugün DietWorks ile yemediğiniz için kilo aldığınızı öğrendiniz. Garanti veririm ki danışanlarımın %95'i bu sebeple kilo alır. Artık sorunu biliyorsunuz. Sıra çözümde. Size randevu verebilmemiz için iletişim numaramızdan bizlere ulaşın, çanı çalın, abone olun ve aç kalmayın.